Hukuki bir davanın içindeyseniz, bilirsiniz ki her detay çok önemlidir. Bir imza, bir ses kaydı, bir e-posta ya da bir güvenlik kamerası görüntüsü, tek bir delil, tüm davanın seyrini değiştirebilir. Ancak bu delillerin ne kadar güvenilir olduğunu ve tam olarak ne anlama geldiğini ne siz ne de mahkeme tam olarak bilebilir. İşte bu noktada uzman mütalaası devreye girer. Uzman mütalaası, bir delilin bilimsel ve teknik açıdan incelenerek hazırlanan detaylı bir rapordur. Bu rapor, hukuki sürece bilimsel bir bakış açısı getirir, delillerinizi güçlendirir ve hakimin karar verme sürecini kolaylaştırır. Aslan Kriminal olarak biz, İstanbul'daki hukuk profesyonellerine tam da bu konuda destek veriyoruz. Alanında uzman ekibimiz en karmaşık delilleri bile analiz eder. Ses ve görüntü kayıtlarının montaj olup olmadığını, belgelerdeki imzaların gerçekliğini ve dijital verilerin bütünlüğünü en gelişmiş bilimsel yöntemlerle inceliyor ve raporluyoruz. Silinmiş bir e-postadan, bir telefondan kurtarılan verilere kadar her türlü dijital delili adli bilişim uzmanlığımızla aydınlatıyoruz. Raporlarımız tamamen tarafsız ve bilimsel verilere dayanır. Bu sayede davanızda lehinize sonuçlar elde etmek için güçlü ve inkar edilemez bir kanıta sahip olursunuz. İstanbul'da hukuki süreçlerinizi uzman mütalaası ile güçlendirmek ve haklılığınızı kanıtlamak için Aslan Kriminal ile iletişime geçin. Delillerinizi bilim konuşsun.